Ben aslında sayısal olarak başlamıştım.
Evet, matematik o yüzden vardı.
Aynen, matematik zaten vardı. Matematiğim iyiydi. E, Baktım ben aslında bu yola ODTÜ bilgisayar için başlamıştım. Dedim ki sayısal ilk bin için yapacağım ben. Zaten matematiğim var. T Y T'yi de hallederim. Sonra son üç ay yine zor bir karar vermek zorunda kaldım. Baktım netlerin gidişatı gitmiyor. Yine bir döndüm, eşit ağırlığa geçtim. Eşit ağırlıktaki hedefim de Koç ya da Sabancı'da bölüm değiştirme imkanı var ya. Koç'ta işte çap yapabiliyorsun, Sabancı'da yapabiliyorsun.
Evet. Aynen.
Oradan bilgisayar mühendisliği. B plan olarak da ODTÜ ekonomi. B planını koydum bu sefer. Ee, hangisi gelirse mutlu olacaktım yani.
Evet.
O yüzden e, eşit ağırlığa geçmeye karar verdim. Eşit ağırlıkta da e, şöyle bir sistem ilerledim. Arkadaşım vardı. O çok iyi S O S bire çalışıyordu yani. Ner, neyi nereden yapacağını falan bana çok yardımcı oldu. Bir nevi koçluk yaptı yani ben. Ee, onun söylediği kanallardan bir de bana bir tane uygulama öğre- öğretti. Anki diye. O Anki'ye ben e, flash kartlar hazırlıyordum.
Hı hı.
Durmadan hazırlıyordum. O şekilde benim ezber yeteneğim aslında çok, ona rağmen o flash kartlar sayesinde netlerimi arttırabildim.